Olmak ya da oldurmak.
Bütün mesele bu.
Kimi gerçek bunların,
Kimisi tabu.
Her şeyi bilirim, ayırmam konu.
Cevabı aklımda ama neydi soru?
Garip bir masal gibi, ilginç bir fantezi, insanlar alemi.
Rapapapam.
Sanki tanıdık gibi, tıpkı bizden biri, insanlar alemi. Rapapapam.
Bizim jenerik şarkımızı en iyi söyleyen izleyicimize bir ödül vereceğiz. Gönül isterdi ki benim kitabım olsun ama o çok fazla olur diye başka bir ödül vereceğiz efendim. Çekiyor muyduk? Al oğlum mikrofonu.
Bu şarkıyı, bizim programımızın şarkısını en iyi icra edene büyük bir ödül varmış. Hayatının fırsatı olabilir.
Vallahi güvenen varsa buyursun. Muhtemelen ben alıyorum ama çünkü herkes biliyor artık bunu, tüm Türkiye biliyor benim sesimin yedi oktav olduğunu. Vallahi haydi bakalım, hodri meydan diyorum. Garip bir masal gibi, ilginç bir fantezi.
Bu parçayı en iyi söyleyene ödül veriyoruz. Ödül nedir? Ben araştırdım. Ödül eğitimin en önemli iki şartlarından birisidir. Birisi ödül, öbürü ceza. Biz sizi çok sevdiğimiz için ceza vermiyoruz, ödül veriyoruz.
Ee, aslında beste ve müziği bana ait olan Hakkı bizden biri, hakkının alemi, hakkının alemi, la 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 la. Aslı bu olan bir müziği Ramiz denen kendini bilmeze kaptırdım. Film projelerimde olduğu gibi bunu da e, çaldırdım. Benim sonuçta her bestem çocuğum gibidir. Özür dilerim.
Bu şarkıyı en iyi söyleyen yarışmayı kazanacak. Müzik ruhun annesidir. Oo, çok çok ödüller kazanırsınız. İyi günler.
İnsanlar alemi, rapapapam.